Fakat başlıklarını söyleyelim.
KDE denetim masasında sol taraftaki seçeneklerde görünüm ve doku bölümünden KDE'nin görsel ayarlarını gerçekleştirebiliriz. Burada arka plan ayarlarını, ekran koruyucusunu, renk düzenlemelerini ve ekranda gördüğümüz fontların boyut tiplerini ve boyutlarını değiştirebiliriz. Görünüm ve doku bölümünde arka plan seçeneği ile masaüstünün görüntüsünü değiştirebiliriz. Ekran koruyucusu bölümünden ise sistemimizin kullanacağı ekran koruyucularını belirleyebiliriz. Ekran koruyucularının çalışması için ilk olarak ekran koruyucu etkinleştir seçeneğini işaretlememiz gerekir. Bu ekranda bekle bölümünden ekran koruyucusunun ne kadar süre sonra devreye gireceğini belirleyebiliriz. Parola iste seçeneğini işaretlersek, ekran koruyucusu devreye girdikten sonra koruyucu devreden çıkartmak için kullanıcı şifremizi girmemiz gerekmektedir. Alt bölümde yer alan ayarla düğmesi seçili ekran koruyucusunun ayarlarına erişmemizi sağlar. Dene ise seçili ekran koruyucunun nasıl görüneceğini test etmemizi sağlar. Sistem içerisinde kullanılan yazı tiplerini değiştirmek için görünüm ve doku bölümündeki yazı tipleri seçeneğini kullanabiliriz. Burada sistem bölümleri ve bu bölümlerde kullanılan yazı tipleri ve büyüklükleri yazmaktadır. Örneğin pencere başlığı yazı tipini ve boyutunu değiştirelim. Bunun için yandaki seç düğmesine basıyoruz. Karşımıza gelen pencerede sol taraftan yazı tipini, ortadaki bölümden yazı tipinin şeklini ve en sağdan da yazı tipinin boyutunu belirleyebiliriz. Yaptığımız değişikliğin aktif olması için uygula butonuna basmamız gerekmekte. Burada ön tanımlar düğmesine basarsak yazı tipleri standart ayarlı değerlerine geri dönecektir.
Sistemde kullanılan simge şekillerini ve boyutlarını değiştirmek için simgeler bölümüne geçebiliriz. Burada mevcut simge paketlerinden herhangi birini seçip sistemimizde görmüş olduğumuz simgelerin şekillerini değiştirebiliriz. Burada ileri seviye bölümünde ise simgelerin KD içerisinde nasıl davranacağını, KD içerisindeki boyutlarını belirtebiliriz. Görev çubuğunun boyutlarını ya da bulunduğu konumu beğenmediğiniz takdirde görünüm ve doku panel bölümünden özelliklerini ve boyutunu değiştirebiliriz. Buradaki konum görev çubuğunun durduğu bölümü, Alignment görev çubuğunun hangi tarafa yaslanmış olduğunu, boyut ise görev çubuğunun genişliğini belirtir. Alttaki uzunluk bölümünü kullanarak görev çubuğunun uzunluğunu değiştirebiliriz. Gizleme bölümünde görev çubuğunun otomatik gizleme özelliğini etkinleştirebilir ya da iptal edebiliriz. Görünüm ve doku bölümünde görev çubuğunun arka planına resimler ekleyebiliriz.
Menüler bölümündeki seçenekleri kullanarak görev çubuğundaki menülerde gerekli değişiklikleri yapabiliriz. Eğer fare imlecinin hızını beğenmiyorsak değiştirebiliriz. Bunun için KDE denetim masasında çevre birimleri fare bölümüne giriyoruz. Bu ekrandaki gelişmiş bölümünde imleç hızlarını değiştirebiliriz. Ayrıca bu ekranda çift tıklama hızını, sürükleme başlangıç hızını ve eğer faremizde bir tekerlek varsa onu kaydırma hızını da ayarlayabiliriz. Standart kurulu bir Linux'ta normal olarak sadece tek bir klavye seçili olduğu için Windows'taki gibi görev çubuğunda bir klavye seçeneği bulunmaz. Ancak birkaç farklı klavyeyi değiştirerek kullanmak istiyorsak bu seçeneği görev çubuğuna ekleyebiliriz. Klavye seçeneğini ayarlamak için çevre birimleri klavye bölümüne giriyoruz. İlk olarak Enable Keyboard Layout seçeneğini işaretleyerek klavye değiştirme seçeneğini aktif hale getirmeliyiz. Daha sonra yapılandırma bölümünden standart kullandığımız klavyeyi seçiyoruz. Ek düzenler bölümünde ise normal kullandığımız klavyeye ek olarak kullanmak istediğimiz klavyeyi seçebiliriz. Görev çubuğundaki simgeye tıklayarak kullanmış olduğumuz klavye dilini değiştirebiliriz.
Eğer Linux'un yaptığımız işlemlere göre çeşitli sesler çalmasını istiyorsak, örneğin pencere boyutlarının değiştirilmesi, pencerelerin kapatılması, uygulamaların çalıştırılması gibi ses sistem bildirimlerini ayarlamamız gerekmektedir. Bunun için ses bölümünden sistem bildirimleri seçeneğini kullanabiliriz. Bu ekranda öncelikle ses çalmasını istediğimiz etkinliği buluyoruz. Örneğin pencerenin kapatılması. Daha sonra eğer işaretli değilse ses çal kutusunu işaretlemeliyiz. Mevcut bir ses var ise alttaki verilen sesi çal düğmesiyle sesi dinleyebiliriz. Eğer sesi beğenmiyorsak dosya penceresi aç simgesini tıklayarak başka bir dosya seçebiliriz. Uygula düğmesine bastığımızda yaptığımız değişiklikler aktif hale gelecektir.